Merhaba arkadaşlar, konumuz duygular. Acımak, aptal, aşık olmak, affetmek, bencil, cesaret, gurur, güven, hayal kırıklığı, hayranlık, heyecan, huzur, İğrenmek, ilgi, kıskançlık, keyif, kibir, ukala, umut, utanç, üzülme, korku, korumak veya korumak, merak, merhamet, mutluluk, nefret, öfke, özlem, özlemek, pişman, pişman olmak, rahat, sabır, sabretmek, sakin, sakinlik, stres, şaşkınlık, şüphe, tahmin etme olarak gösterebiliyoruz. Konumuz bitmiştir.